Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2020 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2020'de Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü Leicester City formasını birlikte giyseydi ne olurdu, bu soruya yanıt arayacağız. Bildiğiniz üzere Cengiz Ünder Roma'dan kiralık olarak, opsiyonlu kiralık olarak Leicester City'ye kiralık olarak gönderildi. Bedel olarak 23 ya da 26 milyon euro konuşuluyor. Şu an tam net emin olamadım. Cengiz Ünder ilerleyen dönemde bu bonservis bedeli ödendiği takdirde Leicester City'de Çağlar Söyüncü'nün kiralıktan ziyade tamam bonservisli olarak takım arkadaşı olacak. Bir sezon birlikte geçirecekler önümüzdeki sezondan itibaren. Detaylara biraz sonra geçeceğim ama detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya destek amaçlı sizlerden en az 250 like atarak bana desteğinizi göstermenizi rica ediyorum. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü Football Manager 2020'de aynı takımda Leicester City forması giyseydi ne olurdu? Bu soruya yanıt arayalım. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Videoya devam etmeden önce güncel kadrolarla Football Manager'ı nasıl oynayabileceğinizi sizlere anlatacağım. Sortitoutsi isimli bir site var. Orada güncel kadrolar var. Linki aşağıya bırakıyorum. Oradan indirip database dosyası olarak güncel ama en güncel saat saatine en güncel kadroları indirip oyununuza ekleyebiliyorsunuz. Siz de güncel kadrolarla oynayabiliyorsunuz. Ama oradaki database linkinde maalesef Türkiye Ligi 21 takım olmuyor ama yine de en güncel kadrolarla oynayabiliyorsunuz. Enteresan bir durum tabii ki bu güncel kadrolarla olmaması ama Türkiye Ligi dışında kariyer yapacak arkadaşların çok fazla işine yarayacaktır. Ben de Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü database'ini oradan indirdim. Siz de oradan indirip online güncel kadrolarla oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir Cengiz Ünder'i göstereyim size. Cengiz Ünder ne olmuş ne bitmiş. Cengiz Ünder gördüğünüz üzere Leicester City forması giyiyor. Zaten oyuncunun özellikleri belli. Roma'dan kiralık olarak geldiğini gösteriyor. Sözleşme bilgisine baktığımızda 26 milyon euroymuş arkadaşlar. 26 milyon euro ödendiği takdirde kendisi opsiyonlu olarak Leicester City'de forma giyecek. Leicester City'nin kadro yapısı olarak aslında iyi bir kadroya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ortalamanın üstünde bir kadro ve sezonu da baktığımız zaman Leicester City'nin 7. sırada bitirmesi bekleniyor. Herhangi bir oyuncu yok Leicester City'den takımın kilit oyuncusu olması basının seçtiği rüya takımda ama yine de Leicester City, Jamie Vardy, işte Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder, Kasper Schmeichel gibi çok önemli isimlere sahip. Takımın en önemli ismi Jamie Vardy, Youri Tielemans, James Maddison, Ricardo Ferreira, Wilfred Ndidi, Kasper Schmeichel demiştim. Johnny Evans, Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder, Timothy Castagne gibi isimler var kadroda Cengiz Ünder'in yeni takımında. Bakalım bir sezon sonra İngiltere Premier Ligi'nde Leicester City, bizim beklentimiz 7.'den yukarıya olması ama bakalım bu başarıyı sağlayabilecekler mi? Cengiz Ünder'li, Çağlar Söyüncü, Leicester City bir sezon boyunca birlikte hem milli takımda hem de Leicester City'de neler yapmış bunu görüntüleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Tarihler 1 Haziran 2020, ilk sezonun sonuna geldik. Leicester City yazdığımızda Leicester City bizi şok edercesine İngiltere Premier Ligi'ni 15. sırada 37 puan toplayarak bitirebilmişler. En yakın rakipleri Newcastle'ın 2 puan altında ve Avrupa Kupaları sınırının neredeyse 20 puan altındalar. Sezon boyunca 9 galibiyet, 10 beraberlik, 19 yenilgiyle eksi 15 averajla ligi 15. sırada bitirmiş Leicester City. Bu dönemde yedikleri gol sayısı 49 olurken 34 gol atabilmişler sadece. Temsilcilerimizin durumlarına bakalım hemen ne olmuş. Cengiz Ünder yetenek puanı olarak iyi seviyeye gelmiş. Takımın aslında bakıldığında 10. sırasında falan da ama o 5. sıraya kadar yükselmiş. Çağlar Söyüncü ile aynı yetenek puanına sahipler. Cengiz Ünder sezon boyunca 33 lig maçında 6 gol 4 asistle 7.05'lik bir ortalama yakalamış. Sezon boyunca da yine 34 maçta 6 gol 4 asist yapmış. Milli takımda 7 maçta 4 gol atması milli takım adına sevindirici ama Leicester City'de aynı performansı ne yazık ki verememiş Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'in profilindeki gelişimi şu şekilde görebilirsiniz. Hemen Leicester City'ye gelip bir diğer temsilcimiz Çağlar Söyüncü'ye bakmak istiyorum. Çağlar Söyüncü sezon boyunca 31 lig maçında 2 asist oynamış. 7.13'lük ortalaması var. Sezon boyunca o da 34 maçta 2 asistle oynamış. Milli takımda 9 maçta 2 asist yapmayı başarmış Çağlar Söyüncü. Milli takımda 7.37'lik bir ortalaması var. Türkiye milli takımı dünya sıralamasında 30. sıraya kadar yükselmiş bu dönemde. 2020 Avrupa Şampiyonası var tabii ki. 2009'daki Avrupa Şampiyonası elemelerinde başarılı bir performans sergilemiş milli takım ve bu dönemde 21 puan toplanarak Fransa'nın ardından gruptan ikinci olarak çıkmışlar. Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü'nün katkıları da burada yadsınamaz pozisyonda. Zaten en tepede en iyi oyuncularda ikisi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle Leicester City sezon boyunca fikstür olarak neler yapmış ona bakalım. Çünkü yani bayağı kötü bir sezon geçirmişler. İngiltere Premier Lig'de ilk galibiyetlerini Eylül ayının 16'sında West Bromwich Albion'a karşı almışlar. Bu dönemde hemen ardındaki maçta Manchester United'la 1-1'lik beraberlikleri var. Carabao Cup'ta 3. turda Chelsea'ye elenmişler 3-1'lik skorla. İlk turda Nottingham Forest'ı rahat bir şekilde geçmişler. Bu maçlarda tabii ki Çağlar Söyüncü ve Cengiz Ünder'in de puanlarına göz atacağız. Çağlar Söyüncü burada 2-0 kazanılan West Bromwich maçında 8.9'la oynamış. Ardındaki galibiyetlerin Brighton'a karşı almışlar. Burada Cengiz Ünder'in 6.8, Çağlar Söyüncü'nün 7.7 ile oynadığını görüyorum. 2 gol atan Jamie Vardy yıldızlaşmış. Ondan sonra Wolverhampton'a karşı bir yenilgileri olmuş ve 2-0'lık kazandıkları bir Leeds United maçı var. O da Leeds United'da uzun aralardan sonra Premier Lig'e adım attı ve onlar da çok iddialı bir şekilde Premier Lig'de kalmaya çalışacaklar. Kendilerini Premier Lig'in gediklilerinden birisi yapmaya çalışıyor. Cengiz Ünder'in burada bir sakatlık geçirdiğini görüntülüyorum ama sezon boyunca sadece 5 maç kaçırmış. Bu da sakatlıktan ötürü mü yoksa başka bir şey mi? Evet, sakatlıktan ötürü değil, o teknik adam tercih etmemiş onu. Leeds United'ın ardından 2 maç 2-2 ile bitmiş beraberlikte. Ardından Chelsea'ye ciddi bir mağlubiyet alıyorlar ve burada gördüğünüz üzere Aralık ayında sadece bir galibiyetleri var. Onu da West Ham'a karşı alabilmişler. West Ham maçından 3-1 galip ayrılırken 2 golü Cengiz Ünder atmış ve Çağlar Söyüncü bu maçta forma şansı bulamamış. Ardından mağlubiyet serisi devam etmiş ta ki Newcastle maçına kadar. Newcastle maçında da James Maddison'ın attığı golle uzun aradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maç aradan sonra bir galibiyet gelmiş. Devre arasına sanırım devre arasının çıkışı aslında bu devre arasının çıkışına galibiyetle başlamışlar. Ardından 1-0'lık bir hazırlık maçı olmuş Krasnodar'a karşı. Ardından West Ham'a ilk yarıda yendikleri West Ham'ı ikinci yarıda 1-0 mağlup olmuşlar. Tottenham mağlubiyeti var. Burnley mağlubiyeti var. Ardından Chelsea 1-0 mağlup etmişler enteresan bir şekilde. Southampton maçında 1-1'lik beraberlik var. Everton maçı berabere 0-0 bitmiş. Wolverhampton'ı mağlup etmeyi başarmışlar. Cengiz Ünder'in golü var bu maçta. Ardından ilk yarıda yendikleri Leeds United'a 1-0 mağlup olmuşlar. Fulham maçı var. Fulham maçında da 1-0 galibiyetleri var. Ardından Crystal Palace ve Manchester United mağlubiyetlerinin ardından daha önce kazandıkları West Bromwich maçıyla noktalamışlar sezonu. İslam Slimani yine Fenerbahçe'de olduğu gibi berbat bir performans sergilemiş. 19-20 sezonunda 9 maçta 2 gol atabilmiş. Jamie Vardy'den çok fazla fırsat gelmemiştir ona da zaten. Onun dışında bakacağım Manchester City maçları var. Aslında öyle çok büyük yenilgi şurada bir Liverpool maçının dışında göremiyorum. Hep 1-0, 2-0'lık yenilgiler. Bir ucu ucuna olmuş aslında. Yani Leicester City'nin beklentilerinin altında kalmasının diğer bir sebebi de bu açıkçası. Baktığım üzere ve gördüğüm üzere açıkçası takımın yapısı biraz oturmamış ve Michael O'Neill da bu dönemde takımdan ayrılması beklenen bir teknik adam olarak tarihe geçmiş. Aslında Brendan Rodgers'la başladıkları yola Michael O'Neill'la devam etmişler. O'Neill geldiğinden beri yine çok kötü, çok çok kötü bir performans çizmiş Leicester City. Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü'nün umarım gerçekteki yapısı böyle olmaz ama şöyle de bir şeye bakmak istiyorum açıkçası ben hemen durum bilgisinden. Durum bilgisinde ortalama puan olarak en yüksek Wilfred Ndidi, Çağlar Söyüncü ve Cengiz Ünder'le devam ediyoruz. Yuri Tielemans da onlara eşlik ediyor. Yani Ortalama puan olarak bu iki oyuncumuz olmasa takım içler acısı halde belki de küme düşmeleri işten bile olmayacaktı. Burada benim üzüldüğüm bir oyuncu var. Kelechi Iheanacho. Kelechi Iheanacho da yine önemli bir oyuncu olmasını beklediğimiz Manchester City altyapısından yükselen bir oyuncu ama o da maalesef ki başarılı olamamış. James Maddison, Çağlar Söyüncü ve Cengiz Ünder takımı taşımış. Tabii ki en önemli gol silahı Jamie Vardy olurken o da sadece 8 gol atabilmiş. Leicester City için kayıplarla geçen bir sezon olmuş. Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü umarım böyle bir kaderle karşılaşmak zorunda kalmazlar. Diğer videolara görece kısa bir video oldu arkadaşlar. 11-12 dakikalık bir video olacak. Videoyu kesince daha da kısalması muhtemel ama şöyle bir kısa bir hemen gündeme de değinmek istedim. Hem de güncel kadroları nasıl oyununuza ekleyebileceğinizi anlatmak istedim. Dediğim gibi adını söyleyemediğim, adını söylemekte zorlandığım o siteden aşağıdaki linkten güncel kadroları indirebilir ve oyunlarınıza ekleyebilirsiniz. En azından FM21 çıkana kadar böyle avutabilirsiniz kendinizi. Hazır Football Manager 2020'de bedava olmuşken kaçırılmaz fırsat açıkçası arkadaşlar. Bu arada Football Manager 2021 ile ilgili de haberler geldi kulağıma. Football Manager 2021'in Aralık ayını bulabileceği söyleniyor çıkmasının. Ondan dolayı uzun bir süreç var aramızda. Daha Ekim, Kasım ve Aralık yaklaşık 2,5 aylık bir süreç var. 2,5 ay daha Football Manager 2020 heyecanıyla devam edecek videolarımız vesaire. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videonun sonuna gelirken her zaman yaptığım hatırlatmalar var. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya destek amaçlı sizlerden en az 250 like atmanızı rica ediyorum. Son olarak kanalda bildiğiniz üzere katıl butonu var. Katıl butonu da ne diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Katıl butonundan kanala üye olabiliyorsunuz ve kanala maddi olarak bana destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Manevi olarak like'larınız, izlemeleriniz çok çok teşekkür ederim hepsi için. Çok büyük desteğiniz var. Ama kanalın gelişmesi adına da böyle bir şey yapmak durumundayız. Eğer siz de gönlünüzden böyle bir şey kopuyorsa katıl butonundan kanala üye olmayı lütfen unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.